Merhabalar. Yeni bir portföyle karşınızdayız. Çatalca Çanakça Mahallesi'nde köy içi konumda imarlı, tek tapu beş yüz altmış altı metrekare.
Vallahi bırak alıcı tanısın.
İçerisinde bu prefabrik yapımız mevcut.
Buradan gidecek.
üç artı bir Amerikan mutfak.
Ekmeğimizi alalım. Boş ver. Hiç gerek yok. Aynen öyle.
Yapı kayıt belgeli. Elektriği başvurduğunuz anda elektrik bağlanır. Su bağlı. Resmi yola cephe.
A aynen öyle. Aynen öyle. Protokolümüzü yapalım. Gerisi önemli değil.
Aracımızı şuraya kadar getirdik. Az önce girdiğim kapıdan bir giriş var. Aracımızın hemen şurasında bir giriş daha var. Demir kapı daha var. Buradaki otlar görüyorsunuz, yabani otlar biçilecek. Ondan sonra içerisine peyzajınızı yapabilirsiniz.
Ya kardeşim yapacaklarımız hayırlısıyla bir tanesini bitirelim.
Tertemiz bir şekilde oturabilirsiniz.
Bir tanesini bitirelim.
iki bin on yedi öncesi yapım.
Ondan sonra Kemerburgaz'da mı istiyorsun? Göktürk'te mi istiyorsun?
Şöyle arkasını göstereyim.
Ay, ay.
Şimdi içine gireceğiz.
A- aynen öyle. Aynen öyle. İnşallah.
Girişimiz buradan.
İnşallah kardeşim.
Burası bir odası, salon aynı zamanda.
Eyvallah.
Şöyle mutfağı, Amerikan mutfak.
Allah utandırmasın. Görüşürüz. Hayırlı işler. Sağ olasın.
Bir odamız burada. Şöyle. Bir odamız daha var burada. Bir tane daha odamız, şey burası pardon, tuvalet, banyo. Su bağlı. Burada da bir odamız var. Prefabrik yapı. Temiz, güzel. Buranın fiyatı yedi yüz on bin lira. Videolarımızda bize biraz sitem ettiniz. Kusura bakmayın, haklısınız. yedi yüz on bin lira. Aracınızı dediğim gibi biz şu anda içerideki otlar yüzünden aracımızı sokamadık ama aracınızı sokabilirsiniz. Buraya havuz yapabilirsiniz. beş yüz altmış altı metrekare net, imarlı, köy içi. Hemen yüz metre ötede ana cadde var. Yani minibüs yolu var. Bu köyde bütün büyük marketler, kasap, manav, her şey mevcut. Gayet güzel. Emsal yerlerimiz de mevcut. Daha pahalı, daha ucuz olmak üzere bize ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar size yardımcı olmak isteriz. Alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun.